Eğer ben okul gibi gitse daha iyi olur ama ben sokakta Türkçe öğrendim. Onun için, evet, onun için çok güzel değil.
Sokakta öğren Türkçeyi. Aman küfür müfür öğrenmedin değil mi?
Aman aman ha.
Ağzından kaçmaz değil mi bir şey? Aman. Bize çünkü bizde gelene önce bir küfür öğretirler.
Evet. Ama
Öyle bir merakımız severiz ya.
Indira Gandhi o kadar öğrendim.
Senle konuşalım biraz. Sujin.
Evet.
Neydi?
Yemek değil abi.
Ne?
<laughs> Yemek.
Yemek değil, sushi değil abi.
Ha, sushi değil.
Sushi değil. Evet.
<laughs>
Sushi evet.
Sushi değil abi ama.
Espri bile yapıyor.
Evet, espri de yaptı yani. Harika. Daha doğrusu belki de biz yapamıyoruz espri. O yapıyor.
<laughs>
Doğru da. Suzin.
Evet.
Suzin.
<laughs>
Sen...
Suzan diyelim biz.
Suzi gözleri aç.
<laughs>
Mavi mi gözler? Göz aç aç. Open the eyes.
O kadar.
Aç aç diyor. Allah Allah. <laughs>
Renkli gözleri. O kadar mı açılıyor?
Bir şey söyleyeceğim. Sen Türkiye'de... Sen Türkiye'de en çok neyi sevdin?
Aa, Türk yemek çok seviyorum.
Hangi yemeği seviyorsun?
Lahmacun, aa, şiş, tavuk şiş kebap.
Şiş kebap.
Tavuk
Tavuk şiş
Tavuk
şiş kebap.
kebap.
Evet.
kebap.
Bir de şeye bayılıyorlarmış abi. Yol tarifine yani bizim yol tarif etmemizi çok seviyormuşsunuz.
Hı?
Nasıl? Neye? No, ne yapıyorsun? İyi misin lan? <laughs> Yanlış cümle seçmemeye çalışıyorum. Anlasın diye konu.
Zaten dünyayı öyle dolaşmışlar. Bizimkiler hep yanlış yerde.
Abi evet. Ama biz <laughs> ama bizimkilerin yol tarifi bir enteresanmış. Nasıl tarif ediyor bizimkiler yol? Türkler nasıl yol tarif ediyor?
Yol, adres nasıl?
Adres nasıl tarif ediyor adres?
Hani oradan git, buradan git.
Aa evet evet.
Ah be abim benim ya, oh be.
Evet şimdi tam anladım.
En sonunda anlat.
Evet mesela ben bir sorduğum zaman mesela kent meydanı nasıl gidebilir oraya soruldu, öyle sorulduğu zaman 5 dakikada açladım.
Kent meydanına, evet.
Ama ben hiç anlamadım. O yüzden evet tamam tamam anladım, teşekkür ederim. Ama o devam ediyor.
<laughs>
Abi çok teşekkür ederim.
Yardımsever.
Anladım. Çok teşekkür. Bu tarafta değil mi? O zaman da devam ediyor.
Bak. Ha.
10 dakikaya kadar.
<laughs>
Ondan sonra Sujin ve ben yürüdü bu tarafta. Ama 5 dakika sonra takip etti.
<laughs>
Böyle.
Ama işte biz bu kadar sıcakkanlıyız.
Hakikaten ya.
Evet.
Tabii tabii.
Bak ya, bu anlattığı şey çok güzel bir şey ya.
Onun için ben çok seviyorum.
Vallahi harika bir şey. Helal olsun bak, ne güzel ya. Abi ne güzel ya.
Ya Beyaz, Aslında kültürler gerçekten birbirine çok yakın, birbirini çok tutuyor.
Evet.
Son 3-4 yıldır televizyon sektörüne de Kore'den devşirme dizi ve filmler hakim.
Abi zaten dünyada şu anda en iyi dizi filmler Kore'den çıkan filmler yani.
Çok teşekkür ederim.
Sadece dizi film değil, sinema filmleri de aynı zamanda. Bizimkiler yol tarif etmeyi çok sever.
Evet. Çok sevindim.
Gerekirse kendisi götürür.
5 dakika takip etmiş adam, baksana.
Tabii hele bir de yabancıysa, Türk değilse iyice yardım eder.
Evet, çok iyi.
Bir de bizde şu vardır, daha önce belki anlatmışımdır ama Güven Kıraç'la Zafer Algöz, herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir gün bir yerde yol Sultan Çiftliği'ni soruyorlar. Bir araba duruyor. Abi diyor, Sultan Çiftliği'ne nasıl gideceğiz? Ya biliyorsan söyle, bilmiyorsan da bilmiyorum değil mi? Şimdi bilmiyorumu söyleyemiyoruz biz.
Tabii.
Bilmiyorum demek ayıp yani. Arabadaki abi böyle Sultan Çiftliği, Sultan Çiftliği, Sultan Çiftliği, Sultan Çiftliği. Yarım saat. Diyorlarmış ki abi tamam anladık biz gidelim istersen. Dur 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 Sultan Çiftliği. Sultan Çiftliği. Sen nereden geliyorsun demiş Güven'e. Maslak demiş. Maslak'tan Sultan Çiftliği. <laughs> Yeniden uzun uzun. En sonunda ben bilmiyorum demiş. Bilmiyorum da yarım saat. Bizde o bir güzel bir şeydir. Şarkı dinle, Türkçe şarkıları biliyor musunuz? Neler biliyorsunuz?
Ben iki tane, sadece iki tane biliyorum.
Biliyorsun.
Evet.
Dur, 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 yapma. Onlara bari ziyan etmeyelim. Biz yandık, onlar yanmasın yani. Kimlerin parçaları?
Ama çok kısa biliyorum. Onun için çok.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Programın başında gördün. Arkadaş. Kız kocan nereye gitti?
Gitmişler.
Nereye gitti? Kaçtı. Karısının gözünün içine bakarak söyledi.
Evet, gördüm, evet. Evet.
Sen de eşinin gözünün içine bakarak bize bir tane Türkçe parça söylersen sevinirim.
Olur. Olur.
Harikasın ya. Olur ya. Tamam ya.
Şimdi mi?
Şimdi.
<laughs> Eve gidince daha doğru.
Yarın.
Evet. Güzel parçadır.
Suzan, Suzy, Suzan, Suzy, Suzan, Suzy, Suzan, Suzy, Suzan, Suzy, Suzy, Suzy. Seni seviyorum. Bu kadar yeter.
Hay!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.